Herkese merhaba. Şimdi şöyle bir düşünelim. Elinizde bir sorun var ve bu sorunu çözmek için aklınıza birden fazla yol geliyor. Peki bu yollardan hangisinin gerçekten en iyisi olduğuna nasıl karar verirsiniz? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu, algoritma analizi. Bu işin mutfağına gireceğiz, en iyi yolu bulmanın sırlarını çözeceğiz. Aslında bu soru sadece kod yazarken değil, hayatımızın her anında karşımıza çıkıyor, değil mi? Yani bir yemek yapmaktan tutun, bir yerden bir yere giderken en kısa yolu bulmaya kadar hep bir verimlilik arayışı içindeyiz. Ama iş milyarlarca veriyi sıralamaya gelince işte o zaman bu arayış her şeyin temelini oluşturan kritik bir bilime dönüşüyor. Peki farklı çözümleri birbiriyle kıyaslamadan önce en temelden başlayalım. Çözüm dediğimiz şey tam olarak ne? Yani bir algoritma nedir? Önce bunu bir netleştirelim. Bir algoritmayı en basit haliyle evet, bir yemek tarifi gibi düşünebilirsiniz. Size neyi, ne zaman, nasıl yapacağınızı adım adım en net şekilde söyler. Hiçbir belirsizliğe yer yoktur. Malzemeleriniz bellidir, adımlarınız bellidir ve tarifin sonunda da ortaya çıkacak olan o lezzetli yemek bellidir. Ha, şimdi burada çok önemli bir ayrım var. Algoritma dediğimiz şey o tarifin kendisi, yani kağıt üzerindeki fikir, strateji. Program ise o tarifi kullanarak pişirdiğiniz yemeğin ta kendisi. Yani Java'da, C plus plus'ta yazdığınız çalışan o kod. Biz bugün yemeğin kendisiyle değil, tarifin ne kadar iyi olduğuyla, yani fikrin özüyle ilgileniyoruz. E şimdi madem tarif dedik, her tarifin iyi olması için bazı kuralları var değil mi? İşte algoritmalar için de bu böyle. Beş temel özelliği olmalı. Birincisi bir girdisi olacak, yani malzemeleri. İkincisi adımları kesin ve net olacak. Üçüncüsü bir çıktı üretecek, yani ortaya bir yemek çıkacak. Dördüncüsü verimli olacak, az kaynakla çok iş yapacak ve belki de en önemlisi sonlu olacak. Yani sonsuza kadar çalışmayacak, bir noktada bitti diyecek. Bu son madde, yani sınırlılık olmazsa olmaz. Tamam, süper. Algoritmanın ne olduğunu artık net bir şekilde anladık. Şimdi en başa o kritik sorumuza geri dönelim. Madem elimizde aynı sorunu çözen iki farklı tarif, yani iki farklı algoritma var. Hangisinin daha iyi olduğuna nasıl karar vereceğiz? Nasıl karşılaştıracağız bunları? Aklımıza ilk gelen şey tabii ki en basiti, kronometreyi açarım, ikisini de çalıştırırım, hangisi daha hızlı bitirirse o kazanır. Kulağa ne kadar mantıklı geliyor değil mi? Ama işte bu yaklaşım göründüğü kadar masum değil. Aslında bilimsel bir analiz için tam bir felaket. Neden mi? Birinci ve en büyük problem bilgisayarın kendisi. Düşünün ki bende son model acayip hızlı bir makine var, sizde ise daha eski bir bilgisayar. Aynı program bende bir saniyede çalışır, sizde belki on saniye sürer. E şimdi biz algoritmanın hızını mı ölçtük yoksa bilgisayarların kas gücünü mü? Olmaz. Gerçek bir analiz makineden tamamen bağımsız olmalı.
İkinci dev problem, verinin kendisi. Bir sıralama algoritmasına on tane sayı verirseniz göz açıp kapayıncaya kadar sıralar. Ama aynı algoritmaya on milyon sayı verirseniz belki saatlerce beklersiniz. Demek ki asıl soru ne kadar hızlı değil. Bakın bu çok önemli. Asıl soru şu: verinin miktarı arttıkça ne kadar yavaşlıyor? İşte bütün mesele bu. Ve işte son darbe. Programcının ta kendisi. Aynı algoritmayı, yani aynı tarifi iki farklı usta programcıya verin, size muhtemelen farklı hızlarda çalışan iki ayrı program yazarlar. Çünkü biri daha optimize, daha temiz kod yazar. Bizim amacımız programcıların yeteneğini yarıştırmak değil ki. Biz tarifin, yani algoritmanın kendi içsel yapısının ne kadar verimli olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Yani kısacası kronometreyle bu iş olmaz. Tamamen yanlış sonuçlar verir. Neyse ki çok daha akıllıca, çok daha bilimsel bir yol var. Bilgisayar bilimcilerinin yıllardır kullandığı o sağlam yöntem. İşte altın kuralımız bu. Gerçek bir analiz bilgisayardan, programlama dilinden, hatta verinin kendisinden bile bağımsız olmak zorunda. Tamamen saf bir ölçüm olmalı. İyi de bunu nasıl yapacağız? İşte sihir tam olarak burada başlıyor. Saniyeleri falan tamamen unutun. Bunun yerine algoritmanın attığı adımları sayıyoruz. Yaptığı her bir temel işlemi. Mesela bir karşılaştırma, bir toplama, bir atama, bunları tek tek sayıyoruz. Ve bu toplam adım sayısını da verdiğimiz verinin büyüklüğüne, yani literatürdeki adıyla n'e bağlı bir fonksiyon olarak yazıyoruz. Mesela bakın şu basit döngüye bir bakalım. İçine n tane elemanlık bir liste verdiğimizi düşünün. E döngü kaç kere çalışacak? Tabii ki n kere. Döngünün içindeki her bir işlemde n kere tekrarlanacak, yani sonuçta yapılan toplam iş miktarı n ile doğru orantılı bir şey çıkıyor. Belki üç n artı beş, belki iki n artı iki. Ama özünde n'ye bağlı. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Efor, yani harcanan çaba doğrusal olarak artıyor. Girdiyi iki katına çıkarırsanız gereken iş de kabaca iki katına çıkıyor. on katına çıkarırsanız iş de on katına çıkıyor. İşte bu harika bir davranış. Öngörülebilir, kontrol edilebilir, yönetilebilir bir büyüme. Ama şimdi işlerin rengi değişiyor. Bakın burada iç içe geçmiş iki döngü var. Yani bir döngünün içinde bir döngü daha. Dıştaki döngü n kere dönerken onun her bir adımı için içteki döngü de n kere dönüyor. E ne oldu şimdi? Toplamda n çarpı n, yani n'in karesi kadar işlem yapmış olduk. Ve işte bu. İşte bu her şeyi değiştirir. Burada efor resmen patlıyor. Girdiyi sadece iki katına çıkardığınızda gereken iş miktarı dörde katlanıyor. on katına çıkardığınızda iş yüz katına fırlıyor. Bu, algoritmanızın biraz büyük bir veriyle karşılaştığı anda çökmesi, tamamen kullanılamaz hale gelmesi demek.
İşte bu karşılaştırma bütün hikayeyi özetliyor aslında. Başta çok küçük n değerleri için ikisi de hızlı gibi görünebilir, farkı anlamazsınız bile. Ama n büyümeye başladığı anda aradaki makas öyle bir açılıyor ki biri yavaş yavaş doğrusal bir şekilde artarken diğeri roket gibi fırlıyor. İşte bu soyut analiz bize gerçek dünyada neyin mümkün, neyin imkansız olduğunu gösteren en güçlü araç. Tamam, artık bir algoritmanın ne kadar iyi olduğunu nasıl ölçeceğimizi biliyoruz. Peki, en başından iyi bir algoritmayı nasıl tasarlarız? Neyse ki sıfırdan başlamak zorunda değiliz. Bilgisayar bilimcilerinin geliştirdiği, kanıtlanmış bir sürü harika strateji var. Bu stratejileri bir programcının alet çantası gibi düşünebilirsiniz. Her duruma uygun bir alet var. Mesela böl ve fethet. Devasa bir problemi minik, yönetilebilir parçalara ayırıp çözme sanatı. Açgözlü algoritmalar her adımda o an için en iyi görünen kararı vererek ilerliyor. Dinamik programlama, öz yineleme, her biri başlı başına bir dünya ve bu alanın ne kadar zengin olduğunu gösteriyor. İyi de tüm bu teorik analiz, bu matematiksel hesaplar neden bu kadar önemli? Yani neden bu kadar uğraşıyoruz bunlarla? Birkaç sebebi var. Birincisi, bu bize evrensel bir dil sağlıyor. Japonya'daki bir mühendis bu algoritma n kare dediğinde Brezilya'daki mühendis de tam olarak ne kastedildiğini anlıyor. İkincisi, performans, bilgi işlemenin adeta para birimidir. Zamanı ve belleği nasıl harcadığımızı gösterir. Ve son olarak kabul edelim. Hızlı çalışan bir uygulama kullanmak hepimizin hoşuna gider. Kimse beklemeyi sevmez. Ama, ama en önemli, en güçlü neden bu. Çünkü performans genellikle mümkün olanla imkansız olan arasındaki o ince çizgiyi çizer. Bu birkaç saniye kazanmaktan çok daha fazlası demek. Doğru algoritmayı seçmek bazen bir problemin saniyeler içinde çözülmesiyle evrenin yaşından daha uzun sürmesi arasındaki fark anlamına gelir. Resmen neyi yapıp neyi yapamayacağımızı belirler. Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir düşünün, her gün kullandığınız teknolojilerde belki de imkansız görünen kaç tane problem sadece tek bir akıllı, verimli algoritma sayesinde artık mümkün hale geldi. O kullandığınız navigasyon uygulamasından izlediğiniz videolara kadar hepsi bu analizin bir sonucu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.